Ben Kıskaçlı Mahalle Muhtarı Adnan Soyer. Kapalı sistemimize başvuru yapmıştık geçen sene. Bu sene onaylandı Allah'a şükür. 2200 metre kapalı sulama sistemimiz faaliyete geçti. Bundan emeği geçen Sarız Belediye Başkanım Baki Bayrak'a, özellikle Büyükşehir Belediye Başkanım Memduh Büyükkılıç'a, daire başkanlarımıza, kırsal kesimdeki sulama ekiplerimize, mühendislerimize, herkesten Allah razı olsun.
Köyümüze, Kıskaçlı köyüne mezrası olan Kulaksız mezrasına kadar 2,5 kilometre, 2 kilometre aşağı yukarı sulama suyu yapıldı yer altından. Yapandan da yaptıran da Allah razı olsun. Köyümüze çok güzel hizmetler geldi. Yolumuz yapıldı üstelik. Sağ olsunlar, yolumuzu da yaptılar bu sene. Memnunum, çok memnunum. Allah razı olsun. İşi gücü rast gelsin. Gelmiş geçmişlerin en iyisi. En iyi belediye başkanımız. Bir sürü hizmetler etti. Göz görüyor, herkes biliyor bunu. Bir ben değil. Herkes bilir.
İhsan Aslan ismim. Kıskaçlı köyünde bu dönemde yapılan hizmetten gerçekten çok çok memnunum. Beni hiç ilgilendirmediği halde gerçekten o belediye başkanından Allah razı olsun. Yöneticilerin tümünden Allah razı olsun. 1 metreküp su bizim her şeyimiz. Hiçbir gram bir yere boş gitmiyor. Devletimizden Allah razı olsun. Çok güzel yatırım yaptılar. Herkesten Allah razı olsun. Emeğe geçen herkese teşekkür ama özellikle Baki Başkan'a Kıskaçlı Köyü halkı olarak çok teşekkür ediyoruz. Hizmetlerinden dolayı çok selamlarımızı söyleyin. Hayırlı günler.
Ben Kıskaçlı Köyü sakinlerinden Mustafa Soyer. Gezbel'den gelen suyumuzu kapalı sisteme aldık. Şu anda aktif hale getirdik. Sayın Sarız Belediye Başkanı Baki Bayrak'a teşekkür ediyoruz. Ellerine sağlık. Her zaman yanımızda. Her zaman ne desek yardımcı oluyor. Allah razı olsun.
Ben Kıskaçlı Köyü sakinlerinden Nadir Sezer. Hayvancılıkla uğraşıyoruz. Koyunculuk yapıyoruz. Yazın yaylaya gidiyoruz. Hayvanlarımızı yetiştiriyor. Köyümüze bir kapalı su sistemi geldi. Çok güzel bir hizmetler oluyor. Onun için memnunuz. İyi kötü yani çamurdan kurtardık, parkelerimiz oldu. Yapılan hizmetlerin hepsinden memnunuk. Yapandan da yaptırandan da Allah razı olsun. Belediye başkanımızdan da memnunuz. Yaptığı hizmetlerden de ellerine sağlık.
Köyümüze kapalı sistem sulama yapıldı. Çok memnunuz. Teşekkürler.
Kıskaçlı köyünden Atilla Soyer, Gezbel suyumuzu kapalı sisteme almıştır, aldık. Yol genişletme tamamlanmıştır.
Bu emeğe geçtiğinden dolayı Baki Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Köy halkına hayırlı uğurlu olsun.